Evet, merhabalar. Haziran ayına geldik. Haziran ayı itibariyle yüzde elli Ö T V diliminden artık fiyatlar başlıyor. yüzde kırk beş Ö T V diliminde herhangi bir araç göremiyorsunuz. Otomotiv tarafındaki kulislerde özellikle sesler iyice yükselmeye başladı. yüzde kırk beş Ö T V diliminde bir araç kalmamasıyla beraber burada matrağa giren temel rakam, yani ham fiyat üzerinde bir değişiklik olması yönünde baskı var. Sektörü takip edenler hatırlayacaklardır ki alt dilim Ö T V diliminde herhangi bir araç kalmadığında gerçekten de bu durumla karşı karşıya kalıyoruz. Haliyle bir Ö T V düzenlemesi yakın zamanda çıkacak gibi gözüküyor. Kulislerde konuşulduğuna göre sadece ham fiyatlarda değişiklik olup Ö T V oranında bir farklılık olmayacak gibi gözüküyor. Ama satış rekorları geliyor. Mayıs ayında da yine satış rekorları kırdık. Kapanmayla beraber çok az bir gün açık olsak da yine de geçen yıla göre çok ciddi oranda bir araç satışı gerçekleşmiş oldu. Herhangi bir kaynağa bağlı kalmadan kendi fikrimi söyleyecek olursam oranlarla ilgili de bir revizyon geleceğini düşünüyorum. Çünkü yüzde elliden yüzde seksene atlamasıyla beraber pek çok ara fiyatla enteresan enteresan rakamlar görmeye başladık. iki yüz otuz bin lira ile iki yüz yetmiş dokuz bin lira arasında iki yüz elli bin liralar, iki yüz kırk beş bin liralar, iki yüz altmış bin lira gibi rakamları görüyoruz. Bayiler yüzde elliden araçları faturalandırsa da aksesuarlar, seramik kaplamalar, gövde kitleri gibi detaylarla aracın fiyatını yukarıya çekiyorlar. Haliyle bu baremle ilgili de bir çalışma olacağını ben düşünüyorum. Peki diyeceksiniz ki tüketicinin lehine mi olacak bu? Hiç sanmıyorum açıkçası. Satış rekorları kırılırken buradaki yüzde ellilik dilimin yukarıya doğru biraz hareketleneceğini düşünüyorum. Daha yüksek bir orana çıkacağını düşünüyorum. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Satış rekorları kırılırken sanırım kimse Ö T V indirimi geleceğine inanmıyordur. Onun için Ö T V indirimi gelecek hikayelerini dikkate almamanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.